One stop. One, one, one stop. One stop. One, one, one stop. One stop science shop.
Merhaba, bilimle ilgili bütün sorularınıza cevap bulmaya çalışacağım yere hoş geldiniz. Burası Tek Durak Bilim Noktası. Singapur'dan Sharon'ın bir sorusu var. Sharon, gelecekle ilgili ne düşünüyor? Sharon, insanlığın geleceğinde robotların oynayacağı rolü merak ediyor. Robotlar hali hazırda endüstri ve üretim dünyalarını değiştirdi. Peki zamanla günlük yaşamımızın bir parçası olacaklar mı? Bazıları gelecekte robotların hayatlarımızı ele geçireceğini düşünüyor. Ama merak etmeyin, ben arkadaş yanlısı bir robot yapmanıza yardım edeceğim. Sharon, dostane robotumuzu yapmak için şunlara ihtiyacımız olacak. Boş tuvalet kağıdı ruloları, tutkal, cetvel, maket bıçağı, bir kalem, birkaç metal kelepçe, bant, çeşitli renklerde pipo teli, makas, farklı boylarda iki karton kutu, çizgili kağıt ve değişik renklerde kağıtlar. Şimdi iki karton kutuyu birleştireceğim. Bu kafa kısmını, bu da vücudu oluşturacak. Vücudun ortasında bir nokta seçiyorum. Ayrıca kafa üzerinde de küçük bir delik açıyorum. Robotumuzun kafası kendi etrafında dönebilsin diye bu iki parçayı bir metal kelepçeyle birleştireceğim. Günümüzde birçok robot bir çeşit yapay zekaya sahip mekanik vücut parçalarından oluşuyor ve bir bilgisayar programıyla yönlendiriliyor. Robotlar geniş ölçüde tekrar gerektiren ve yapılması insanlara zarar verebilecek işlerde kullanılıyor. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağım. Tutkalınız yoksa yapıştırmak için bant kullanabilirsiniz. Ama tutkal daha iyi görünüyor. Şimdi ayrılmadıklarından emin olmak için bir parça bant kullanacağım. Kafa ve vücudu oluşturduk bile. Bacakları ve ayakları oluşturmak için kağıt rulosuna yapıştırılabilecek kadar büyük dikdörtgen parçalar kesiyorum. Ayaklar kuruduğunda bacak parçalarını vücuda yapıştıracağım. Kurumasını bekleyelim. Kollar için iki değişik renkte kağıt kullanacağım. Bu çizgiyi işaretleyip ikisini bir arada keseceğim. Diğer kol için bir tane daha keseceğim. Şimdi iki ucu birbirine yapıştıracağım. İşte böyle. Akordeon şeklinde kollar yapmak için kırmızıyı yeşilin üstüne katlayacağım. E yine kırmızı.
Ve artan kısımları kesip uçları birbirine yapıştırıyoruz. Kuruduğunda böyle görünecek. İki turuncu pipo teli kullanacağım. Bunlar robotun antenleri. Kalemin etrafına sarabilirsiniz. İşte böyle. Evet. Şimdi kafa üzerinde iki delik açıp antenleri yapıştırın. Şimdi bir kolu yapıştıracağım. Dostane robotumuz neredeyse hazır. Gözlerini, burnunu ve dudaklarını çizeceğiz şimdi. Bunu küçük kağıt parçaları keserek de yapabilirsiniz ya da düğmeler kullanarak da olabilir. Size dün yaptığım robotu göstereyim. Evet, robot dostum. Ve o çok özel. Bu özel robotla ne yaptığımı size şimdi göstereceğim. Arka tarafını açık bıraktım ve göz delikleri kesip yarı şeffaf renkli kağıt yapıştırdım. Böylece içinden bir fener yaktığımda canlanıyor. Evet, işte canlandı. Bu dışarıda yaramaz robotlar olmasına karşı aldığım bir güvenlik önlemi. Kendi robot dostunuzu yapmak için ihtiyaç duyacağınız malzemeler şunlar. Birkaç metal kelepçe, değişik renkte el işi kağıtları, farklı renkli kağıtlar, bazı kırtasiye gereçleri, renkli pipotelleri, değişik boylarda iki karton kutu, iki boş kağıt rulosu. Robotlarla ilgilenen teknoloji dalının adı robotiktir. Bunu öğrenmek için bir konuğumuz var. Umarım bir robot değildir.
Vay canına.
Merhaba. İçeri gel. Bilim dükkanına hoş geldin. Adın ne peki?
Adım Agastia.
Buraya gelme sebebin nedir?
Japonya ile ilgili bir ödevim var ve orada robotikle ilgilendiklerini duydum. Daha fazlasını öğrenmek istiyorum.
Robotikle ilgileniyorsan robotlar konusunda uzman olan çok ilginç biriyle ilgili konuşacağız. Bakalım şimdi. Evet. Bu Profesör Hiroshi Ishiguro. Japon robotikçi. İnsansı robotlar konusunda bir öncü ve kendini kopyalayan adam olarak biliniyor. Hayır, o şekilde değil. Ishiguro, bin dokuz yüz altmış üçte Shiga, Japonya'da doğdu ve lise yıllarında kendini resme adadı. Yamanashi Üniversitesi'nde öğrenim ve araştırmalarını sürdürürken robotlar ve bilgisayarları araştırmaya yöneldi. iki bin birde Ishiguro, dört yaşındaki kızına benzeyen bir robot üretti. Bu robotun adı Reply Q bir'di. Kızı bu robotla ilk kez karşılaştığında korkup ağlamaya başladı. dokuz yıl sonra Ishiguro kendini kopyalayarak ürettiği Osaka Üniversitesi'ndeki öğretim görevlisi işini onun yerine sürdüren Geminoid H bir adlı androidi üreterek dünya çapında ilgi topladı. Geminoid H bir yaratıcısına benzer tavır ve hareketler sergiliyordu. Silikon lastik, hava basınçlı eklemler, güçlü mekanik parçalar ve Ishiguro'nun kendi saçından oluşuyordu.
İşte buna kendini bilime adamak derim. Robot bir bilgisayar yardımıyla uzaktan kumanda ediliyordu ve sesini yakalamak için bir mikrofon, yüz ve kafa hareketlerini algılamak için de bir kamera kullanılıyordu. En iyi insansız robot dalında RoboCup ödülünü tam dört kez kazandı. Ishiguro şu anda Osaka Üniversitesi'nde Akıllı Robotlar Laboratuvarı'nın yöneticiliğini yapıyor. Gözetimindeki ekipler robotlarda amaç ve istek doğrultusunda gösterilecek duygular üretmeye çalışıyor. Bir basın demecinde Ishiguro, "Benim ürettiğime benzer robotlar sonunda pop yıldızlarının ve Hollywood aktörlerinin yerine geçecek. Hep güzel görünecekler ve asla yorulup yaşlanmayacaklar" demiştir. Sizce haklı mı? Geleceğimiz robotlarla dolu bir bilim kurgu hikayesi gibi mi olacak? Bekleyip göreceğiz.
O tam bir dahi. Onunla bir gün tanışmak isterim.
Biliyorum, ben de.
İlk insansız robotun adının Elektro olduğunu biliyor muydun? bin dokuz yüz otuz dokuzda Ohio, Amerika'da Westinghouse tarafından üretildi.
Ah, bunu bilmiyordum. Söylediğin için teşekkür ederim.
Gerçek bir robot yapabilmek isterdim.
Evet, bu zor bir iş. Modern bir robot yapmak için şunlara ihtiyacımız var. Etrafını üç yüz altmış derece görebilmek. Böylece güvenli bir şekilde bir yerden bir yere gidebilir. Bunu içsel veriler, kamera ve G P S'i birleştiren gerçek zamanlı kinetik teknolojiyle başarabilir. Tüm bunları birleştirip bir resme dönüştürür ve robot en iyi kararı alabilir.
Bu çok etkileyici. Şimdi gerçekten bir robot yapmak istiyorum.
Biliyorum. Evdeki malzemelerle yapabileceğimiz basit bir robot yaratabiliriz. Ne dersin, ister misin yapmak?
Neden olmasın? Evet.
Bakalım bilim dükkanı kutumuzda neler var? Evet.
Çift taraflı bant, makas, iki diş fırçası, <laughs> maket bıçağı, kerpeten, küçük bir motor, birkaç pil ve teller.
Bir motorun nasıl göründüğünü merak ediyorsanız, işte böyle görünüyor. Telefonlarda titreşimi sağlayan parça. Bu eski bir telefondan alındı. Daha yeni telefonlarda böyle bir motor bulunur. Ve şimdi diş fırçamızın kıllarının bulunduğu üst kısmı keseceğiz. <laughs> Bunun için bir yetişkinin yardımı gerekebilir tabii. Şimdi hareketi kolaylaştırmak için bu kılları biraz eğeceğiz. Bu şekilde biraz tutabilir misin? Bu sırada ben de diğer fırçayı keseceğim. Bunun için de bana yardım eder misin?
Evet.
Teşekkür ederim. Hareketi kolaylaştırmak için kılları belli bir açıda geriye doğru bastırıyorum. Ön kısımda kıllar fazla uzunsa biraz kesebiliriz. Buna bakalım. Evet, iyi görünüyor. Şimdi banttan küçük parçalar keseceğiz. Fırçanın üstünde duracak kadar, evet. Sen de kendininkini yapabilirsin bu arada. Evet.
Motoru pillere bağlamak için kabloya ihtiyacımız olacak. Burada önceden lehimlediğim bir tane var. Bunu bir elektrikçide yaptırın veya bir yetişkinden mutlaka yardım isteyin. Motoru fırçaya yapıştırırken kafa kısmının dönmesini sağlayacak kadar yer bıraktığınızdan emin olun. Yoksa robotunuz çalışmaz. Evet. Kablolardan birini alacağız ve banta tutturacağız. Sonunda da pile bağlayacağız. Biraz daha çift taraflı bant gerekiyor. İki küçük parça kesin. Evet, bir sana bir de bana. Evet. Kablonun diğer ucunu pilin üzerine bantlayacağız. Robotumuz canlanıyor. Evet. İşte oldu. Evet. <laughs> Kullanmadığım birkaç masa ayağı var. Bunlardan bir arena yapabiliriz. Evet. Tamam. Robot savaşı.
Sana inanıyorum. Başarabilirsin. Sana güveniyorum. Doğduğundan beri. Bu az önce olsa da...
Evde kendi robotunuzu yapmak istediğinizi biliyorum. Gereken malzemeler: iki diş fırçası, birkaç pil ve kablolar, çift taraflı bant, maket bıçağı, makas, titreşim motoru ve kerpeten. Agasya, içimde eve gidip bunlardan bir sürü yapacağına dair bir his var.
Evet, yapacağım.
<laughs> Uğradığın için teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Hayır, asıl ben projeme yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta birçok heyecanlı soruyla ve cevapla Bilim Dükkanı tekrar karşınızda olacak.
Sana güveniyorum. Evet, yapabilirsin. Evet.